Bu el adam akıllı oynayalım. Bugün adam akıllı oynayalım cidden.
Aa, Sağlık Bakanlığı'ndan gelmişler.
Beslemeyle girek abi.
Ha geldi yine.
Merhaba. Hoş
Evet.
İçeri beslemeyle girek.
geldiniz.
Evet.
Aynen kanka, hadi görüşürüz.
Bismillah.
Sayın Bakanımıza selam söyleyin. Bacağımız var mı? Var.
Bak.
Siz onları ayarlayın.
Hadi yan amına kodumun ocağı. Heh.
Ben de dünün intikamını almaya gideyim.
Ulan
Yok mu bunlar?
Eksik. Yok.
Ha bir dakika. Şuradan katlayıp şey yapıyorum bir dakika.
Batu niye direkt attın?
Aman ben pat
İki tane koyacağım bacak.
Sıkıntı yok.
patatesi pişirdim.
Sana yani.
Biliyorum. Biliyorum. Sıkıntı yok. Sakin ol.
O hayrına bir tabak çıkar lan.
Çok konuşma da döndür. Oğlum kim kumar oynuyor? Oynamayın lan. Osman?
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Sebze almaya gidiyorum abi.
Ha dedim kumar mı oynuyorsun?
Abi sebze değil de sen kumar oynuyorsun sen gibi duruyor.
Sen kaybettin yazıyor bu arada harbiden.
Estağfurullah. Ben alakası yok. Ben kasapla
<laughs>
Çok ayıp ha.
çay içiyorum abi şu an. Çok
on liralık oynadın değil mi abi?
Çok ayıp Osman.
on liralık.
yok. Vallahi oynamadım.
<laughs>
Vallahi deme çarpılırsın.
Kaç lira oynadın Osman?
Yemin ederim on liralık oynamadım.
Lan, lan niye
on liralık oynamadın işte. Oynadın onu.
Tamam.
oynuyorsun oğlum? <laughs> Ondan bahsediyorsun.
<chuckles> E, e, elli liralık oynadım, bunu da kaybettim. La oğlum ben topladım şeyi, adam geldi aldı gitti.
Sana şey kolaylık sağlıyorum oğlum, ne yapayım? Batu tut.
Aynen.
Patates aldınız mı patates? Var mı patates? Tamam.
Götürme götürme Osman. Osman.
Efendim abi.
Abi karabiber pul biber attım ya.
O, oğlum mikrodalgaya koymadım lan.
Ya ne fark eder abi, yüzde yüz ısı diyor.
<laughs> Ya.
Hiç fark etmiyor.
Of. Ne anlatıyorsun lan?
Ne uyuyor?
Ney?
Adamın önünde yemek bitmiş. Yemek yemek. Ne uyuyor?
Ee yani
Ne ne yani abi? Sen ne yapıyorsun dışarıda?
alınır yani, sıkıntı. Su içti mi Batu sen?
Ne bitti? Kadın budu bitti.
Yok su içmedim.
Ben yanlış yaptım.
Kadın budu bitti.
Suyum var mı bilmiyorum. Ha, varmış burası.
Afiyet olsun, su çok önemli. Yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak G.
Kim yaptı kadın budunu? Kadın budu ne amına koyayım? Tavuk budu. Batu yaptı. Batu yapacağın tavuk buduna beğenmemiş.
Nasıl beğenmemiş? Mutlu.
Al.
Yok yok sıkıntı yok. Teşekkür ederim Damla. Su içiyorum, bir durur musun? Para yok.
Para ver.
Para, para lazım para.
Abi kalmadı be. Batuhan'ın götten bir ısırık alabilir.
Para, para lazım para. Abi para lazım.
Abi abi patates yesen.
Üf çok güzel yaptım lan.
Abi Batu'nun götten bir ısırık alabilir.
Tövbe tövbe.
Ne?
Geç abi geç.
Tavuk budu bitti de.
Geç. Sapık da olmuş ya bu yanı başımız çok sıkıntı yani. Seni bir gün elbet tekrar alacağım.
Sanki İstanbul'u fethediyor abi, ne alıyorsun?
Osman al.
İstanbul'da fethediyor.
İstanbul değil de Roma'yı fethederiz oğlum. Sıkıntı yok. Siz sakin olun ya.
Osman Anas.
Ne?
Sıkıntı yok siz.
Ne ne ya ne? La götür.
Batu hallet şunları.
İşin ne? Götür.
İş, işi işsizlik onun. O işsiz gibi dolaşıyor.
La bari oraya atma. Şeyin içine at. Lavabonun içine at.
O kadar basket, o kadar şey olsam baskete yazılırdım ama.
Bu tabelaya baksanız uzaktan nasıl gözüküyor.
Uf.
Peki be.
Güzel değil mi?
Oy.
Ha koy üçünü yapalım hemen hızlı hızlı. Bakayım neyimiz yok. Tavuğumuz yok.
<laughs> Tiplere bak.
<laughs>
Sen baştan yapma.
<laughs>
Dur bekle abi, dur dur. Dur bekle.
Tiplere bak ya. Çok iyi.
<laughs> Yakınlaştır abi.
Ne oldu lan?
Yakınlaştır. <laughs>
Şu an kıtlık dönemindeyiz ya. Yaptığımız şeye bak ya.
Ananı sikeyim.
Hadi benden benden size hediye olsun.
Mikrodalga nerede? Ama
Ya abi niye alıyorsun?
Neyi?
İhtiyacımız yok ki.
Nasıl yok?
Onu çektin sen. Kafama s**tim.
Yok abi.
Nasıl yok ya? Çok ayıp.
Tam kumarda ezeriz Osman, öyle düşün.
Ya yok, geri ödedim.
Kumarda ezeriz ne abi?
Geri ödedim.
Çok ayıp ya. Osman yakışmadı.
Abi ne gerek var? Faiz günah haram.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyorum.
Faizle ne alakası var oğlum?
Biz böyle iyiyiz böyle.
Normal şey lan yaptım. Allah Allah.
Faiz yok mu abi bunun?
Yok. Normal düz ödeyeceğim yani.
Üf, böyle daha güzel oldu.
Yakışmadı Osman.
Böyle daha güzel oldu lan.
Aa, aldın mı yine? <laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl çalıştırıyoruz bunu
Abi
Batu abi.
Batu?
efendim.
Nasıl oldu? Bir gelsene şöyle baksana.
Ah.
Batu bunu nasıl çalıştırıyoruz?
Senin kafanı sikeyim.
Nasıl oldu?
O baba tertemiz he.
Güzel.
Vallahi fena ha.
Ya oğlum tuşa basacaksın anasını satayım ya. Bu kadar yani. Cahillerle oynamak çok zor arkadaşlar. Gerçekten lanet olsun adam. Yapmayalım ya.
Abdülhamit geldi abi.
Abdülhamit. Hoş gelmişsen beyim.
Vallahi geldi.
Hamidimiz.
Beyim hoş geldin beyim. Allah.
Tamam sen at istersen. Heh, teşekkürler.
Ha.
Patates şurada beyefendi.
Ya Kerimcan Durmaz geldi o da.
Oo.
Tipe bak.
<laughs> Abdülhamit'ten sonra Kerimcan ne alaka filan değil mi yani?
<laughs> Yani. Tipe bak şapla abi koyacağım. Neyse.
Şey mi? Ü- Ülkenin anlık durumu mu?
Ee, tabii.
Ee, evet. Bir tık öyle galiba.
Of.
Ben yaptım abi. Nasıl olmuş? İyi mi?
Çok enteresan bir şey bu ama. Ee, ne var içinde bunun? Bok var o kesin. Bir de böyle zerdeçal tadı geldi dedim acaba mı?
Ya iyi olmuş abi de bak şimdi hemen çat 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 hızlı hızlı. Hadi abi hadi abi.
Burnuna sokuyorsun abi. Burnuna filan sokuyor abi ya. Hoş değil.
Bayağı sevmiş demek ki abi.
Demek ki. Sen ne yapıyorsun Burak?
<laughs> Abi çok iyi be. <laughs>
Ya bir git şuradan, manyak mısın? Biz burada alnımıza tele para kazanmaya çalışıyoruz. Adam ne yapıyor ya? Çok ayıp. Çok ayıp.
Tamam. Hanımefendi ne haber?
Yakışmadı.
Benden olsun ya. Bizden.
<laughs> Ne kadar nazik bir
<laughs> Ödeme.
Ya.
kibar erkek.
Bizden ya. Yok yok, ödemenize gerek yok.
Bak yemekleri kontrol etmiyoruz.
E madem. Madem öyle. Paramız olmuş. Hadi kumara hadi hadi.
La oğlum ne kumarhanesi?
Hayır hayır.
A few moments later.
Eyvah ya, başımıza şey çıktı oğlum bu adam ya. Şşş. Lan.
Osman abi neredesin?
Oğlum zaten beş bin lirasını şeyden çektik diyoruz ya.
Ah geldim.
Abi bak şimdi ne içiyoruz?
Abi ben yapıştırdım.
Ne yapıştırdın? Ne aldın?
Kokteyl hocam.
Kokteyl. Fıs ya bir bira fıçısı almış onu. Evet. Nasıl içiyoruz?
İçemiyoruz.
Oğlum beni karanlıkta bırakıp nereye gittiniz amına koyayım?
Dayı kafam güzel dayı. Neredesin dayı?
Dayına dayıyorlar.
Kafam güzel oldu. Batu abi sen de... Aa Batu abi aldı. Batu abi de bozdu kendini. Hadi Batu abi yapıştır.
Kardeşlerim.
Hadi şerefe.
Teşekkür ederim.
Açın masayı.
Dayı, dayı kendine baksın.
Abinin şerefine. Dayı al sen de kokteyl. Hadi üç yüz lira.
Yüz daha bastım.
Yuh. Yuh.
Abi iki yüz iki yüz lira, beş yüz lira. Allah.
Oha!
Oo.
<laughs> Büyük
<laughs>
bin iki yüz basan kim?
oynadık.
on yedi.
Uy, var ben daha dokunmam baba. bin iki yüz sekseni de ben oynamıştım.
on dokuz. Ben dokunmam.
Osman yarrağı yedik Osman.
Tamam kazan.
Aha.
Uy.
Kaç kazandı?
On, oldu, oldu mu on K?
Oha kârdayız.
Uy baba var ya var ya işte ben işte ya of ya.
Uf, kârdayız kârda. Evet, ben dağıtıyorum kartları.
Batu bas basacaksan amına koyayım. Burak ne yapıyorsun amına koyayım?
Banyo mu?
Burak çok ayıp.
İşte ne gülerim var ya.
Burak çok ayıp. Burak göremiyorum. Çok ayıp. Bakamıyorum oraya şu an, çok ayıp.
Evet.
Ben kalıyorum.
İkisinde de kazanamıyoruz. Ah lan.
Ben de kaldım. Batu abi bir tane.
Batu çek bir tane daha.
Tamam.
Dur Batu. Aha kaçtı.
Uy çok iyi. Tamam hadi kalkın gidiyoruz.
Haydi Allah'a emanet.
Kaç oldu?
Yeter bu kadar.
Tam beş K geçti okey. Oo altı. O altı bin altı yüz iyi iyi kalk. Yat abi.
Ne dart oynayalım.
Şş, hadi, hadi yatalım.
yirmi dört bin. İyi lan bugün kârdayız amına koyayım ilk defa.
Abi kumardan kârdayız. Şu, oha. yirmi dört he.
Ama bir o kadar da kaybettik ya şimdi şimdi.
Yeni tarif açıldı. Patatesi ne o? Göğüs mü?
Lan neredeyiz?
Abi tamam.
Lan bir
Abi
Girmeyin.
basmayın.
Yani.
Durun.
Batu basıyorum bak.
ya tamam.
Batu basıyorsan göt.
Tamam. Abi ya Osman abi Osman abi basıyor bak, gördüm burada.
Osman.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
<laughs>
<laughs> Yakalandı. <laughs> Ya Osman.
Abi garson almışsın.
Bari.
Abi her şeyini. Tamam.
Niye garson aldın?
Kovarız ya amına koyayım batarsak.
Natali değil mi bu?
Ama
Tamam, Natali bizden ya. Sıkıntı yok.
o benim karım.
Tamam bekle.
Ee, hayır benim karım.
Şey yapalım bugün.
Döverim seni.
Bugün şey yapalım. La bir dinleyin. Bugün şeyi çağıralım.
Gurmeyi.
Tam çağıralım.
Gurmeyi çağıralım.
Abi gel gel yine fotoğraf çekelim. İsim, isim değişti bak.
Olur.
Ros Kebap Tayfa. Gel gel.
Burak dükkanın içine gel Burak.
Natali niye öyle yakın? Natali niye yakınlaşıyorsun öyle?
Burak Batu abinin yanına gel. Şöyle aldım hocam ya.
Burak götün dönmezsen güzel bir selfie alacağım.
Ha, dur. Önüme mi döneyim?
Evet arkadaşlar, bugün ç- çalışmaya devam ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun lan dayı?
Benim lan.
Ben bir şey yapmadım.
Sen yaptın mı? Bir tek sen vardın.
Sen yaptın. <laughs> Üçümüz üçümüz.
Sen vardın tek burada. Bilmem.
Ne oluyor lan? Abi kim attı bu kömürü? Alo.
Neyi kim depoluyor lan?
O, o- ocak ocak açık kalmış.
Bir...
Kömür. Ne yapıyoruz?
<laughs> Sen burada mıydın? <laughs> Ben de gizlice iş çevirmeye çalışıyorum ya. Of.
Aa, ben bu restoranı şimdi içinden geçeyim siz de görün. Ya abi come on ya.
Kazandım lan. Batu bayağı para kazandım. Ananı avradını. Batu bir daha gel. Bas. otuz ne amına koyayım ya. Ne kadar vizyonsuzsun ya.
Çünkü kazanamayacağım biliyorum ben abi.
Ya var. Ya yok.
Batu kal de kalayım. Kaldım amına koyayım.
Kal bence de çünkü kaybettik.
Ha, siktir.
Evet hadi görüşürüz.
Abi şu garsonu kovalım. Bulaşık yıkayanı alalım ya. Biz uğraşmayalım.
Ama parasını ödeyemeyeceğiz ki zaten.
İşten ayrılacak zaten.
Ha beleşi çalıştın lan. Hadi iyisin.
Hayır veyahut da ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Dava açmaz değil mi?
Ne yapacağız Batu abi?
Kumar oynamayacağız hayır.
Hayır hayır öyle bir şey yapmayacağım zaten.
<laughs>
Ne yapacağız?
Şöyle yapacağım abi bir dakika. Bunlar yapacak bir şey yok ama yani güzel şeyler ama yapacak bir şey yok bunları. <laughs> Ya of.
Ne oldu?
Baş, başarım aldığımız simgeler var böyle kupalar gibi bir şeyler. Ben hepsini dizip sattım.
Bir liraya.
Hiç hiçbiri de, he, hiçbiri de para vermiyordu.
Batu niye kaybettin?
Y- on dokuz çektim o da y- lan oğlum çok harcadın lan.
Bir şey olmaz.
Ne yapıyorsun?
Bak şimdi izle abini.
Patlayacağız.
Oy!
İzle abini. Ne oluyor lan? Osman ne sattın? Batu hadi bas şeye.
Şey o tezgahlar vardı ya.
Çek Batu. Kafanı sikeyim. He.
Onların fazlaları vardı bulaşık yıkamak için. Bizim zaten bulaşık yıkama yerimiz olduğu için şey yapmadım. Ya şunları da satıyorum gitsin abi, bu ne ki bunlar ya. Güzel oluyor olabilir ama.
Oğlum dükkanı mı satıyorsun? Ne oluyor? Dur.
Ne oluyor lan burada? Tezgah lan bu.
Abi.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Tezgah abi.
Abi ben gidiyorum ya.
Ah ne oldu lan buraya?
Ee, para lazımdı.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çok mantıklıymış Osman.
Para lazımdı.
Her şeyi gönderdik. Ha tamam.
Batu aldım.
Hani bedavaydı abi?
E, onlar bedavaydı. Sattım. iki K'ya satılıyor oğlum.
Oha.
Şu kolaylardan yapabileceğiz mi acaba? Bakayım bir.
Aha Batu gitgide artıyor. <laughs>
Evet.
on bir ne ya?
Aa oğlum bir dakika. Abi harcamayın fazla. Yarın gurme gelecek.
Yani.
La malzeme isteyecek. Lazım olacak.
Abi biz o yeni ya.
Kazanıyoruz oğlum, biz kaybetmiyoruz ki Batu'yla. Batu yanımdan kalkma sakın bak.
Yeni, yeni tarif açacak.
Kovacağım ikimizi.
<laughs> Bakarız. O ne lan, bin yüz on bir kim ne oğlum?
Kim bin yüz on bir at? Osman.
Osman.
Osman. Süt de güleyim amına koyayım.
Ay on altı hit. on beş. Ya abi bu çok tehlikeli ama. Batu abi sen söyle. Çekeyim mi kalayım mı?
<laughs> Çek. <laughs> Ya Osman ya.
Osman beceriksiz adamsın ya.
Ya Batu abi.
<laughs> Ya bir git şuradan ya. İnanılmaz. Ben paraları katlıyordum abicim zaten. Osman bir, bir tık da benim aldığım bütün paraları harcadı yani. Ben ne yapayım?
Osman sen harbi kumara girme, ben gün boyu kazanıyordum sen gelene kadar. Yedi buçuk yap dedim parayı. Sıçtın batırdın amına koyayım.